Herkese merhaba arkadaşlar. Bronzdan Master'a sizin yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz abi. Biliyorum uzun bir süredir yoktum ve kanalda aktif olarak video paylaşmıyordum. Ama artık videoları ufaktan artık atmaya başlayacağım. İçerik sıkıntısı çekiyordum. Bildiğiniz gibi sınav haftası falan filan vardı. Ama şu andan itibaren arkadaşlar bu tarz içeriklere devam ediyor olacağız. Şu an Bronzdan Master'a sizin yedinci bölümündesiniz abi. Bu videoyu gece yarısı çekiyorum. O yüzden sesim birazcık kısık olabilir. Ee, onun için kusura bakmayın lütfen. Bugün Efsanevi üç olacağız arkadaşlar. Master'a gerçekten çok az kaldı. Tabi sezonun bitmesine de çok az kaldı. Umarım olabiliriz hızlı bir şekilde. Bakalım Efsanevi üç bugün olabilecek miyiz? Şu anda Türkiye sıralamamız gerçekten yani şaşırtıcı. Bu kadar fazla kişinin ben Master olabileceğini düşünmüyordum ama Türkiye'de bayağı bir kişi arkadaşlar Master olmuş gerçekten. Şu an Türkiye sıralamamız yedi yüz on dokuz. Bakalım E, ne olacak yani ilerideki zamanlarda Efsanevi üç olabileceğiz mi? Bu arada arkadaşlar bu video şöyle bir yirmi beş like üzeri gelirse bu serinin sekizinci videosu sizinle beraber olacak. Yani sekizinci videoda resmen Master olduğumuz bölüm olacak abi. Bu serinin son iki part daha çekeceğim ve daha sonrasında finali vereceğiz arkadaşlar. Desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi uzun bir süredir video atmıyordum. Ve bunun sebebi de işte sınav haftasıdır, içerik olmamaktır falan filan. Hadi o zaman ilk maçımızla beraber hemencik geçelim abi. Evet arkadaşlar, bu kompla beraber ilk oyunumuza geçtik abi. Bu map'te oynayacağız. Normalde ben çak alacaktım ama bu orospu çocuğu anladığı için arkadaşlar alamadım maalesef. Neyse. Ee, önemli değil, şimdi video başlar başlamaz da hiç küfür etmeyelim. Mübarek Ramazan ayındayız abi. Neyse. Çok özür diliyorum bu arada küfür ettiğim için. Ee, Mandy aldım abi. Bilmiyorum, şu sıralar Mandy'ye bayağı bir merak saldım. Çok sevdim yani Mandy'yi şu sıralar. Umarım ilk maçımızı hemencik kazanırız abi. Şöyle hemen ortada bekliyorum. Direkt ortaya bir taramalı tüfek gibi iki tane sıktım. Bir tanesi değdi. Ee, şöyle vurmaya devam edelim abi. Oyuna bazı yerlerde fokuslanabilirim, konuşamayabilirim. Bunun için gerçekten şimdiden özür dilerim yani. Oğlum vuramıyorum adamı. Şöyle ah lan, çok şey oldu. Hiç elim ayağım titredi yani orada. Neyse. Ee, yani bu arada ben Piper'a dedim ki bu al dedim. İnşallah yani Piper'ı iyi oynar. Da Bo'nun eksikliğini fark etmeyiz diyecektim. Şu an iyi gidiyoruz ya, aslında çok da kötü değil. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Şöyle bir, şöyle iki. Ah. Tamam, çok güzel abi. Tamam, şu anlık iyi gidiyoruz baya. Ama şu adam çıkacaksa çıksın artık. Tamam. Ee, güzel. Oo, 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 oo. Tamam, vuruyor Spike abi. Oha. Bir dakika, böyle bir şey hiç beklemiyordum. Tamam neyse, ultim de oldu abi. Hemencik or-, ortaya bir ulti sallayabilirim. Ee, şu an ulti sallamak mantıklı mı bakıyorum. Yok değil. Şu an değil. Abi ıskaldım. Mermi ıskaldım. Evet. Evet abi, şu an çok kötü durumdayız. Brock da ıskaladı çünkü.
Evet, şeyi aldık en azından, neyse. Şu an gerideyiz, bayağı bir gerideyiz. Ee, şöyle bir ulti atalım. Çok güzel. İlk mermimizdeydi. Ee, ikinci ultiyi bekleteceğim abi şeylerin, Spike'ın doğması için. Spike doğmuş mudur? Tahminen e, atıyorum bu arada. Tahminen doğmuştur ama Spike soldaymış, son anda gördüm ya. Neyse. Kasaya birazcık hasar verdik. Bakalım. Şu an hiç vuramadım. Abi yok, kolsuzluğum tuttu o arada. Hadi abi ya. Oğlum Piper dedim mi abi? Piper'a dedim ki alma dedim ama yani aldı, yapacak bir şey yok. Abi otomatik bastım. Hayır. Abi umarım alırız ya bu maçı. Şu an çok zor gibi duruyor ama ikinci tura kalır herhalde. Abi tutturamadım. Yok abi bu, bu maç çok kolsuzdum. Bu maç bayağı kolsuzdum. Ama adama dedim yani bu al dedim ama yani hiç almadı, oralı olmadı yani adam. Yok abi bu maçı maalesef kaybettik abi. Umarım ikinci turu kazanırız abi, bakalım. Of abi ya gerçekten bu alsa bu arada daha çok iş yapardı yani. Çünkü hem bu hem kasaya vurur hem savunmayı güzel yapar hem canı daha fazla yani. Bayağı bu olsa daha iyiydi yani gerçekten. Of ya hadi bakalım, umarım kazanırız. Şöyle sıkıyorum gelirse falan diye ama. Tamamdır. Ee, şeyi aradan aldık abi. Bekleyin durun. Biraz e, ben şu an biraz stres yaptım açıkçası. Çünkü bayağıdır bir video çekmiyorum. Şöyle bir aksesuar aksesuar boşa falan atıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Tamam güzel. Şöyle bir vurayım. Tamam çok iyi. Bizim adamlara bayağı bir yol açtım. Oradan güzel bir damage verirler. Güzel. yüzde otuzu falan gitti kazanın. Ee, şöyle ben biraz savunmaya geçeceğim, defansa. Evet. E, çoğu mermiyi tutturamadım ama tam güzel. Evet bizim şey vurmadı, vurmamayı tercih etti abi. Mükemmel bir şekilde. Tamam çok güzel. Ee, şuradan Spike doğmuştur. Hemencik atıyorum abi. Çok güzel. Spike'a da değdi. Şeye de değdi. Çok iyi, hatta öldürmüşüz bile Spike'ı. Şöyle bir vuralım, iki vuralım, üç vuralım. Tamamdır, çok güzel. Ee, tekrardan şöyle bir ultiyi atalım abi. Bakalım. Değmedi Spike'a ama yine de olsun. Güzel e, hasarı iyi verdik. Tamam Spike öldürdük. Hadi oğlum. Ah lan vuramadım. Tamam hasar olarak bayağı bir öndeyiz. Umarım e, Colette bir hiper atarak bunu geri telafi edemez. Şu an Colette'in de hiperi dolmasına az kalmıştır yüksek ihtimalle. Abi şey de çok fazla vuruyor bu arada. Şu an eşitliyorlar durumu. Durum şu an neredeyse eşitleniyor yani. Allah'ım hadi bakayım. Bakalım gerçekten yenebileceğiz mi? Abi Colette'in hiperi var. Hayır, hayır. Durum eşitlemeyi bırak, öne geçtiler abi direkt.
Yok abi, bu maçı net bir şekilde kaybettik. Brock da tutturamıyor. Ben de tutturamıyorum. Gerçekten inanılmaz. Bir tane vuram abi, bir tane bile vuramıyorum. Hayır. Hadi lan Brock, hadi lan Brock. Bayağı bir vurduk ama yetmedi herhalde. Şu an adamlar hata geliyor çünkü. Tamam, çok güzel tuttuk. Tamam, çok iyi tuttuk. Hadi. Abi hadi. Yes. Hadi lan. Yes, işte bu lan. İşte bu. İkinci turu biz aldık abi. Uf oğlum, şu an kalbim küt küt atıyor. Allah'ım lütfen bu maçı alalım. Bayağıdır arkadaşlar maçı kaybedip kaybedip kazanıyorum. Legendary ikiye çıkıp çıkıp kaybedip kaybedip kazanıyorum. Umarım yani bu videoyu çekebiliyorumdur. Uf, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim değil. Başlayalım abi. Şu an gerçekten acayip geriliyorum yani bu videoyu çekerken. Şu an bu seti alan alır abi. Bakalım. Gerçekten şu an çok pis heyecan bastı abi. Evet tamam. Ee, ilk mermimiz tuttu diyecektim ama şeye tutmuş. Tamam, Spike öldürdük. Oo, Rico bayağı iyi oynadı orada. Hadi lan Piper. Oğlum Piper nasıl vuramadın? Nasıl vuramadın? Piper. Piper vuramadı ki amına. Tamam, onu öldürdük. Çok güzel, tamam. Neyse abi, çok da geride değiliz. Hiç e, ileride değiliz ama yani oğlum. Şunu şöyle vurayım abi bir. Tamam. E, onların canını en azından az bıraktım ama Piper gerçekten. Heh, tamam güzel. En azından bir tanesini vurdu. Ve şu anda yavaştan bir öne geçtik abi. Hatta bayağı öne geçtik. Ve bekliyorum abi Spike'ın ortaya geçmesini. Spike ortaya geçmiştir bence. Vurdum. Evet, geçmiş de. Çok güzel bir şekilde. Evet şöyle bir, iki, üç. Vuruyoruz abi. Hadi. Hadi abi, kazanıyoruz. Bir daha Spike ortaya geçti. Boom diye bir tane daha vurdum. Ama Spike öldü yani çoktan. Neyse. Vurdum bir tane daha. Bir tane daha vuralım. Hadi. Hadi lan, çok az kaldı. Bir tane son. Hadi be. Bayağı çevirdik. Bayağı iyi çevirdik bu arada. İlk maçı şey yapmıştık. Şu an bir ulti kassam zaten direktman bitiyor abi. Hatta şöyle direkt attan bitirelim abi. Şöyle mükemmel bir şekilde abi. Güzel abi, ilk maçımızı gerçekten kazandık. Bir dakika. <coughs> Evet arkadaşlar. Öksürdüm. Yani. O da insanlık hali. Artı doksan dokuz vardı bu arada. Çok güzel. Oğlum bir dakika, son maç mı bu? Hadi bismillah. İnşallah son maçtır abi. Şu an yerelde bir sıralamamıza bakalım. sekiz bin dört yüz elli dokuzuncu sıradayız. O maçı kaybedeceğimizi düşünmüştüm ilk başta. Ama sonrasında mükemmel bir şekilde çevirdik abi. Şu an yerelin yüklenmesini bekliyorum. altı yüz altmış yedinciyiz abi. Gerçekten inanılmaz abi. O zaman hadi arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. İnşallah bu son maçtır. Hadi o zaman diğer maçımıza çok hızlı bir şekilde geçelim abi.
Evet arkadaşlar, şu anda Mario ile beraber bir değiştirme yaptık abi. İlk o seçiyordu, ben de ona Mandy önerdim. O da bana Byron önerdi. Böyle bir aramızda bir anlaşma yaptık abi. Son maç gerçekten mükemmel verdi. Umarım karşıya mitik falan vermez. Hani vereceğini de çok düşünmüyorum aslında ama umarım gerçekten vermez abi. Verirse gerçekten yani rage falan geçirebilirim burada. Umarım, hadi ne olur abi. Lütfen karşıya full efsane ver. Oo tamam, çok güzel abi. Karşı full efsane var arkadaşlar. Biz de full efsaneviyiz. Hadi umarım son maçtır abi. Bayağıdır video gelmiyor. Böyle bomba gibi bir video gelirse gerçekten çok güzel olur. Nani güzel bir kill aldı orada. Geri çekiliyorum birazcık. Öleceğim gibi. Evet, Nani öldü. Şu an oyuna birazcık fokuslanacağım arkadaşlar. Ee, çok fazla konuşamayacağım yani, kusura bakmayın. Hadi lan. Çok güzel. Aradan aldık onu. Şöyle birazcık, e, şey yapıyorum. Çok güzel abi. Tamamdır. Şu anda üç yıldız bende var. Birazcık sakin olmam lazım. Çünkü mavi yıldız da bende. Tamam, çok güzel abi. Byron mükemmel oynuyor bu arada. Byron bayağı iyi oynuyor abi. Abi yok abi, Byron'dan nazar değdirdim. <laughs> Evet. Neyse. Şöyle. Yes! İşte bu. Hayır. Uy, Byron bana çok güzel can bastı. Hadi bakalım. Şu an bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Tamam, güzel. O da öldü. Şöyle bir ulti atarsam. Ah. Hadi. Oğlum ya, şey çok kötü attı ultiyi. Hadi abi, şöyle bir aksesuar. Çok güzel o aksesuar. Hadi. Ah lan, keşke orada önüme duvar olmasaydı. Çok güzel. Keşke bir tane aksesuarım olsaydı orada. Tamam, bana bir can bas. Bana bir can bas abi. Çok iyisin. Ee, şu an bir kill almamız lazım hemencik. Evet, çok güzel. Hadi abi. Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım. Hayır abi ya. Tabii şu an geri çekilsek aslında alabiliriz abi. Hadi. Full geride duralım. Çok güzel abi. Mükemmel bir şekilde. Normalde amacım aslında kolta vurmaktı ama orada Piper varmış. Birazcık şans oldu aslında orada. Normalde orada amacım kolta vurup öldürmekti ama Piper oldu işte arada. Çok güzel bir şekilde ilk turumuzu kazandık. Hadi ne olur abi bu maçı da kazanalım. Efsane üç olmak için bayağıdır uğraşıyorum arkadaşlar. Yani sınav haftası diye video atmıyordum ama e, şeydi hani ben böyle alttan alttan, bu arada şarjımız da yirmi oldu. Alttan alttan arkadaşlar kasıyordum. Olurum belki videosunu atarım diye. Ama baya baya olamamıştım. E, umarım bugün olabiliriz. Evet, bizim şu an Byron öldü maalesef. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Byron bir tane daha vurursa ben aksesuarla beraber alırım onu.
Tamamdır, şu anlık öndeyiz lan. Önüne geçmişiz bu arada. Bizim şeyi almış onu bir tane, görmedim onu. Tamam, öldü herhalde o. Şu... Abi aksesuarda ıskaldık. Çok güzel diyecektim tam bu arada. Orada. Tamam, çok iyi. Bayağı iyi, tamam. Şu anlık iyi olduk. Bu arada niye böyle oldu lan bu, bir dakika. Heh, tamam. Şu an düzelttim. Ee, bakalım. Şu an bayağı öndeyiz bu arada. Bayağı bayağı öndeyiz. Hadi lan. Oğlum oluyor muyuz efsane üç? Çok hızlı olduk bu arada. Bu kadar hızlı olmayı beklemiyordum. Ben üç maç diye, sürer diye bekliyordum. Bir tane mitik falan gelir diye. Evet. İşte bu lan. İşte bu, olduk mu? Olduk galiba. Abi bildiğin şu an maç üç dakika sürdü bu oyun. Aa, inanılmaz. Efsane üç oldum. Aa, bu kadar. Abi çok kolay oldu. Yani çok kolay olmadı yani, ondan önceki maçlar bayağı zorluydu ama bu çok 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 kolay oldu lan. Oğlum bu aşırı güzeldi. Şu an çok eğlendim abi. Uf abi, şuradan Master'ı gördüm ya. Şu an gerçekten içimin yağları eridi abi. Evet. Çıkıyorum abi. Gerçekten biri de bana like atmış. Şu aşamalıdan da güzel bir kostüm verirse gerçekten efsane olmaz mı? Bu arada bu son aşamalı drop'umuz bu sezon iki. Bakalım ne geliyor abi. Açtık. Bakalım ne geliyor. Kelebek Piper mı? İnanılmaz abi. En çok istediğim desen geldi. En çok bunu istiyordum. Yani zaten mücevherle satın alacaktım ama yine de bu arada dediğimiz taktik belki de hala işe yarıyordur abi. Şu mükemmel emojiye bak abi, bebeğim bebeğim benim. Uf abi çok güzel, çok güzel. Bayağı iyi abi ya. Çok güzel abi. Şu Piper'ı geçen de Cupid Piper çıkmıştı bana. Ee, ama şu an Kelebek Piper abi inanılmaz ya, inanılmaz. Abi çıktı lan. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi önceki videolarda söylediğim taktik gerçekten işe yarıyor olabilir. Buradaki mücevheri fulllediğiniz zaman abi buradaki e, Ranked Star Drop'ların içerisinden gerçekten mücevher vermiyor. Onun yerine başka güzel şeyler veriyor ve şu an abi bunu Kelebek Piper üzerinde görmüş olduk. Abi inanılmaz lan. Hiç beklemiyordum Kelebek Piper'ın çıkacağını. Çıkmasaydı zaten mücevherle satın alacaktım, o yüzden. Çok bir problem yok abi. Yani bilmiyorum şu an ne yapsam, video kaç dakika oldu, birazdan edite geçeceğim. Aslında videoyu çok da uzatmaya da gerek yok aslında, böyle de bırakabiliriz. Şu anda efsane üç olduk abi. Gerçekten bunu yapmak için affedersiniz ama yani götümü yırttım. E, çünkü sürekli yedi bin beş yüze düşüyordum, yedi bin beş yüze düşüyordum. En sonunda işte sekiz bin üç yüze bir toparladım. Dedim videosunu çekeyim bari, belki olurum dedim. Gerçekten efsanevi üç oldum abi. E, şu anda bu arada T R sıralamamıza bakalım. Evet. Bakalım T R'de kaçıncı sıradayız şu anda? Umarım beş yüz, ilk beş yüze girmişizdir. Bakalım gerçekten girmiş miyiz? İlk altı yüzdeyiz. Olsun abi, altı yüz dört bayağıdır oynamadığımız için makul bir şeydir. Şu anda beş günümüz var abi. beş gün içerisinde bence beş yüz puan kasarız ve ustalara geçebiliriz.
Ee, arkadaşlar dediğim gibi bu videoya yirmi beş like üzeri bir like gelirse bu serinin sekizinci bölümü ve final bölümü sizlerle karşısında olacak. Bu videoda Kelebek Piper'ı çıkardık ve mükemmel bir video oldu gerçekten. Bayağı hızlı olduk. iki maç sürdü sadece, ben üç maç sürer diye tahmin etmiştim ama iki maç sürdü. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dediğim gibi yirmi beş like'da yeni bir bölüm gelecek arkadaşlar, bu serinin final bölümü. Bu arada yeni bir kulüp kurduk arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa e, açıklamada etiketi var. Gelebilir. Hemen ya zaten burada da ekranda görüyorsunuz. Kulüp etiketini görüyorsunuz. Gelmek isteyen varsa gelebilir abi. Yeni kurduk zaten kulübü. Gelişecektir ileride. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi videolar kaldığı yerden devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın abi. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.